Ah. Bunu da arkadaşlarına verirsin. Koş, koş.
Okan! Karanlık komutanım ne yapıyordu lan orada?
Ne bileyim oğlum, konuşuyorlardır herhalde. Vedalaşıyordur dedeyle. Sen dün gece dedeyi dinledin değil mi?
He.
Oğlum içim ürperdi benim ya. Gandalf gibi adam vallahi.
Ya Okan kardeşim. Ya sen ne kadar gevşek ve yaramaz bir adamsın ya.
Niye lan, ben ne yaptım şimdi?
Oğlum hiç yakışıyor mu lan o kadar mübarek bir şahsiyete? Öyle handalf mandalf. Senin suratın manda derisinden mi yapıldı kardeşim? Oğlum ne ataya saygın var, ne dedeye saygın var.
Öyle mi?
He.
Kim lan Gandalf?
Gandalf. Vallahi bilmiyorum kardeşim ama sen söylediğine göre kesin yaramaz bir adamdır ya.
Boş ver ya. Kabahat bende zaten. Ben takıldım sana.
Okan, oğlum nereye gidiyorsun lan? Bunlar ne olacak?
Taşırsın.
Komutanım, güney-güneybatı mevzi. Bir sivil yaklaşıyor. Silahsız görünüyor komutanım.
Anlaşıldı Timur. Dikkatli ol Timur. Gözünü dört aç, elin tetikte olsun.
Dur! Kaldır ellerini! Kaldır ellerini!
Ben bu obadanım asker. Çobanım ben. Ben buradanım.
Bizim çobanlardan bu. İki sürümüz var yüzbaşım. 7-8 çobanımız onların başında olur.
Hepsini aldılar. Kardeşlerimin hepsini götürdüler. Onları öldürdüler mi? Ne yaptılar bilmiyorum.
Tamam, tamam. Sakince anlat. Kim aldı onları?
Başlarına torbalar geçirdiler. Vuruyorlardı. Ben dere yatağına, kuzu peşine indim. Beni görmediler. Onlar belki öldürdüler. Hepsini aldılar.
Tamam.
Hepsini.
Tamam, sakin ol. Sakin ol. Kim aldı onları?
Onlar terörcüler. Önceden gelenler.
Kahretsin.
Dinliyorum.
Askerlerin başı sen misin?
Anlaşılmadı, dinliyorum tamam.
Askerlerin başı sen misin?
Kim konuşuyor?
Komutan sen misin?
Yürü, yürü, yürü.
Katiller, namussuzlar, dağdaki çobanlar ne istediniz?
Çekil. Komutanım, telsize girdiler. Bize saldıran grup olabilir.
Benim zamanım bu kadar ucuz değil asker, dinle beni. Komutan sen misin?
Komutan benim. Anlat.
Rütben ne senin?
Bana bak, benim sabrımı taşırma. Ne söyleyeceksen çabuk söyle. Benim de zamanım ucuz değil, hadi.
Öyle olsun bakalım. Rütben yüzbaşı diyorum ben. Yüzbaşısın değil mi? Sana bir armağan gönderdim. Ölüm meleği gibi düşün. Ona dedim ki... Türk askeri yükseklerde durmaya bayılır. Atatürk Kocatepe'de. Hepiniz ona benzemek istersiniz değil mi?
Sen Atatürk'ün adını ağzına alacak adam mısın lan? Ne saçmalıyorsan çabuk saçmala hemen.
Ona dedim ki en yüksekte kimi görürsen onu vur. Umarım en yüksekte duran sensindir yüzbaşı.
Keskin nişancı. Umay, herkes vaziyet alsın çabuk. Çabuk, çabuk.
Beni duydun mu yüzbaşı? Eğer yüksekte sensen hoşça kal yüzbaşı.
Açıl. Hayır. Oğuz Timi? Çatışmaya hazır olun. Çocuk! İn oradan! İn!
Bayrağımız hep yüksekte dalgalanmalı. En yüksekte. Anladın mı? Onu hiç yere düşürmeyeceksin. Hep en yüksekte tutacaksın.
Çocuk! Çocuk! İn oradan! Sana diyorum hey! İn oradan, in!
Turkar! Turkar kardeşim! Turkar!
Ölem ölem, sen kalk yavrum, ben ölem. Vurmuşum ben sol yanımı, Allah'ımdan bulsun beni kül eden. Allah'ından bulsun beni kül eden. Can yarısı diye
O benim kardeşim.
kardeşe derler.
O benim kardeşim.
Anasının kuzusu yere koydum ben onu, yere koydum Ben onu. Can yarısı diye kardeşe derler.
Komutanım.
Anasının kuzusu yere koydum ben onu.
Komutanım görüntü aldık komutanım. Umay.
Yere koydum
Komutanım. Umay. Komutanım görüntü aldık komutanım. Umay. Komutanım.
ben onu.
Umay görüntü aldı. Umay buldu onu.
Umay. Nerede?
Çekilmeye çalışıyor komutanım. Kuzey kuzeybatı yönü.
Gördüm.
İndiriyorum komutanım.
Hayır. O benim. Tut şunu.
Anlaşılmadı komutanım.
Tut şunu asker. Bana emri ikilettirme.
Bir ok. Yaydan nasıl çıkarsa öyle fırladı karanlık yüzbaşı. Bilmiyorum ama gözlerindeki o nefreti kayalar görse kayalar erirdi. Ömrümde ilk kez karanlık yüzbaşının gözünü ayırmadan üzerine doğru koştuğu o teröriste acır gibi oldum. Hiç kolay bir ölüm olmayacak dedim kendi kendime. Hem de hiç.
Okan! Okan! Okan komutan nereye gidiyor? Ne yapıyor Okan? Cevap ver!
Bilmiyorum komutanım. Tüfeğini bana bıraktı, koşmaya başladı.
Umay! Umay duyuyor musun beni Umay? Umay indir.
Komutanım karanlık yüzbaşı bekleme emri verdi komutanım.
Allah kahretsin. Boran, Timur hemen uçun komutanı korumaya alın. Hemen hemen hemen. Umay. Umay kaç kişiler?
3 kişi komutanım. İkisi geri çekildi, üçüncüsü o hatta ilerlemeye çalışıyor.
Tepedeki ikiyi indir. Diğeri komutanın.
Anlaşıldı komutanım. Hadi. Çıkar şu lanet kafanı. İşte böyle.
Okan komutan nerede?
Çakalın peşine gitti.
Ah! Umay silahı çalış.
Allah'ına kurban senin be. Allah'ına kurban senin.
O benim kardeşimdi. O benim kardeşimdi. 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 O benim kardeşimdi.
Komutanım. Komutanım. Öldü şerefsiz.
Alan temiz komutanım.
Üstünden. Heh. Komutanım, terörist grubun üstünden çıkanlar.
Boran!
Buyurun komutanım.
Şunu bir kurcala bakalım. Ne çıkacak içinden?
Emredersiniz komutanım.
Küçük şehidimizi Bakşı Ata'nın çadırına aldık.
Bakşı Ata'nın çadırına mı? Oraya mı koydunuz?
Kendisi istedi yüzbaşım. İkindi öğlende defnedeceğiz.
Biz çok üzgünüz.
Biliyorum yüzbaşım. Ama biz alıştık artık. Biz çocuklarımızı herkese kurban vermeye alıştık. Her defasında ciğerimiz parça parça kopuyor. Ama elimizden gelen bir şey yok yüzbaşım. Yok.
Buna alışmayacağız. Duyuyor musun beni ha? Çocuklarımızın gökekinler gibi biçilmesine alışmayacağız. Biz kazanacağız. Sonunda biz kazanacağız.
İnşallah yüzbaşım.
Komutanım.
Ne oldu?
Yine o yılan herif.
Kim?
Boran tableti karıştırırken direkt bağlantı kurdu. Boran!
Tahminim doğru çıktı. Bak yüzbaşıymışsın.
Benim de tahminim doğru çıktı. Sen de su katılmamış.
En yüksekte kim vardı yüzbaşı? Hı? Merak ediyorum. Piyango kime çıktı?
Üç adamını merak etmiyor musun peki? Çakallar onların leşlerini yemek için geceyi bekliyorlar. Sen alsana onları. Hem biraz yüz yüze de konuşuruz seninle ha?
O üç adamın benim için hiçbir değeri yok yüzbaşı. Ama onların senin için bir değeri var mı yüzbaşı? Benim zamanım kıymetli yüzbaşı. Dinle. Bu çobanları, bu köylüleri istiyor musun? Anlat. Sana önerim şu. Son derece basit bir öneri. Adamlarını da al buraya gel. Kuzu kuzu boynunuzu ipe uzatın. Ben de bu çobanları çadırlarına tekrar göndereyim. Ha? Ne dersin? Düşün yüzbaşı. Eğer bunu yapmazsan oraya gelirim adamlarını da, seni de, o kutsal saydığınız çadırları da yerle bir ederim. Hepsini yakarım, yıkarım. Kadınlar, çocuklar, atlar, koyunlar, köpekler, kediler, tavuklar ne varsa hepsini yakarım yüzbaşı. Hepsini yakarım. Bu arada ben her akşam yemeğimi 8.30'da yerim. Yanında da iki kadeh.
Bu da yaklaşık 1,5 saat sürer. Yemeğim bitene, kadehim boşalana kadar size süre. Yüzbaşı! Yoksa cehennemde olursun. Binbaşı.
Komutanım, emirleriniz.
Komutanım.
Ercan, sivilleri uzaklaştır.
Emredersiniz.
Geç.
Komutanım bir karar vermelisiniz. Ne yapacağız? Komutanım.
Oğuz Timi.
Emredin komutanım.
Emredin komutanım.
Emredin komutanım.
Emredin komutanım.
Mevzileri bırak. Herkes karşımda toplansın. Oğuz Timi! Mevzileri bırak! Herkes karşımda toplansın! Dokuz Oğuz toplan! Yiğit.
Oğuz! Rahat! Hazır! Tüfek! Yüksek tutuş!
Oğuz Timi, helikopterlere bakmayın. Bana ne yapacağımı soruyorsunuz. Ben Yüzbaşı Batur Karanlık. Ben o helikoptere binmeyeceğim.
Allah'ına kurban seni.
Ben o helikoptere binmeyeceğim. Oba halkıyla konuştum. O 7 çoban hayatlarında hiç büyük şehre gitmemişler. Hiç yeni ayakkabıları olmamış. Hiç hastane görmemişler. Hiç. Hiç lokantada yemek yememişler. Hiç sevgililerine yüzük almamışlar. Hiç. Ve şimdi sırf o it bizi ele geçirmek istiyor diye asılmak üzereler. Bana ne yapacağımı mı soruyorsunuz? Ben o helikoptere binmeyeceğim.
Bunu tüm soydaşlarım için yapacağım. Bunu bütün Türkler için yapacağım. Bunu öcümüz için, savaşımız için yapacağım. Bunu daha birkaç saat önce gök bayrak için canını veren küçük şehidimiz için yapacağım. Karargâhtan aldığım emir sizlerle birlikte o helikopterlere binmek ve karargaha Ankara'ya geri dönmek. Oğuz Timi, şimdi bana kararınızı söyleyin. Herkes istediğini yapmakta özgürdür.
Asla komutanım!
Her zaman seninleyiz komutanım.
Başlayalım komutanım. Tabii ki seninleyiz komutanım.
Gidip işimizi yapalım komutanım.
Emredersin komutanım.
Emredersiniz komutanım. Siz o helikoptere binin deseniz bile o helikoptere binen Yaşar erkek koyun kellesi kasap camına yaraşır komutanım. Ölümden korkan ölemesin. Biz sonuna kadar sizinleyiz komutanım. Emredin komutanım.
Gitmeyecekler.
Duydun mu yüzbaşımı? Gitmeyecekler.
Allah yardımcıları olsun. Allah ayaklarına taş değdirmesin.
Komutanım, helikopterler bölgeye sorunsuz indi. Birazdan tahliye başlayacak.
Sağ ol astsubayım. Helikopterler indi ama benim içimde kötü bir his var.
Hoş geldin Emin Yüzbaşı.
Seni görmek ne güzel karanlık kardeş. Ben size hep derim yüzbaşı, emekli olak, böyle bir çadıra yerleşek diye.
Buralar da güzel yüzbaşım. Buralar da bizim. Ama ben bugün emekli olmuyorum.
Yüzbaşım? Vay topraklar başıma. Sen gelmirsen.
Aynen öyle Emin kardeş. Ne ben ne kardeşlerim.
Batur emir aldın bak.
Uzun bir hikaye bu. Ama burada kalmamız lazım. Yapacak bir işimiz var.
Kan töktüler değil mi? Sen buradan giden de sırtlan gibi hemen başlarına çökecekler değil mi?
Tas tamam öyle.
Daris helikopteriyle gelmedik karanlık. Bunlar nakliye helikopteri bilirsen.
Biliyorum Emin.
Senden bir şey isteyecek değilim.
Size aparmamı istediğim bir yer var mı?
Helikopterle olmaz. Elinde rehineler var. Geldiğimizi duyarsa hepsini infaz eder.
Ama
Siz rotanızı bozmayın. Riske girmeyin, geri dönün. Elinizdeki tüm mühimmata ihtiyacım var. Hepsine.
tamam. Ancak başka yapabileceğimiz bir şey olmalı.
Var. Bize katılın da hep birlikte bir yemin tazeleyelim.
Hay sen yaşa karanlık.
Komandandı için yüksek tutuş. Söyleyeceklerimi yüksek sesle tekrar et. Korku nedir bilmeyiz. Korku nedir bilmeyiz. Biz dağların erleri. Biz dağların erleri. Yuva yaptık göklere. Yuva yaptık göklere. Baş döndüren yerlere. Baş döndüren yerlere. Engel tanımaz aşarız. Engel tanımaz aşarız. Yüce engin dağları. Yüce engin dağları. El verir uzanırız. El verir uzanırız. Mor siyah bulutlara. Mor siyah bulutlara. Ben Türk komandosuyum. Ben Türk komandosuyum. Düşmanı pençemle ezerim. Düşmanı pençemle ezerim. Her yerde ben varım. Her yerde ben varım. Havada. Havada. Karada. Karada. Denizde. Denizde. Çölde. Çölde. Çatakta. Çatakta. Batakta. Batakta. Türkistan'da. Türkistan'da. Turan'da. Turan'da. Her zaman her yerde. Her zaman her yerde. Hazır. Daima hazır. Hazır. Daima hazır. Kim? Komando. Kim? Komando. Olamazsın. Ya. Olamazsın. Ya. Komandolar. Allah. Komandolar. Allah. Dikkat.
Allah Türk komandosunu korusun.
Amin.